Gençlere sesleniyorum. Az önce yemek yerken yan tarafta iki gencin muhabbetine şahit olduk. Biri evli, biri bekar. Biri evli, biri bekar. Ne diyor? İşte evlenmiyor musun? Düğün yapmıyor musun? Bir soru sordu. Oğlum diyor, bu zamanda düğün mü yapılır? Bak, bu zamanda düğün mü yapılır? Niye? Çok zor. Niye? 500 milyar. Belki de 1 trilyona varıyor. Esas şöyle okkalı bir düğün yapmaya kalksa. Niye? Niye abi? Niye bu çocuklarımız bu noktaya geldiler? Bu benim gelin kızımı yetiştiren kim? Evdeki anam. Oğlumu yetiştiren kim? Evdeki babam. Niye bu kadar lüks istiyorlar her şeyi? Neden? Çünkü anadan babadan görmediler. Kimden gördüler? Televizyonlardan, internetlerden bunu gördüler. Televizyonlardan, internetlerden bunu gördüler. Ben gençlere her zaman şunu tavsiye ediyorum. Gençler, vallahi peygamber sözünü dinlemediğiniz sürece yaptığınız düğünler, yaptığınız evlilikler size zulümdür. Peygamber sözünü dinlemeden yaptığınız düğünler, yaptığınız evlilikler size zulümdür. Daha birinci günden, söz merasiminden, nişan merasiminden patlak vermeye başlıyor. Niye? Bu kadar şatafatlı söz merasimine ne gerek var? Şimdi hele bir de nişanlar var ki dillere destan. Düğün gibi nişan merasimleri yapılıyor. Düğün gibi salonlar tutuluyor. Nereye geldi? Şimdi bu kadar şatafat var, israf var. Efendim bu tip merasimlerde kadın ve erkek ayrımı da yapılmıyor. Hep birlikte curcuna eğleniliyor. Eğleniliyor. Bu da caiz değil. Adam kadın karışık oynamak, eğlenmek bizim dinimize caiz mi hocam? Asla değil. Varsa bana helal hocam, sıkıntı yok diyen, sen boş konuşuyorsun diyen varsa çıksın söylesin. Düğünlerimizde adam kadın hep birlikte karışık curcuna halinde oynamak kesinlikle caiz değildir. Hocam dinimizde oynamak var mı? Eğlenmek var mı? Var. Ama adam kadın bir arada oynamak, eğlenmek yok abiler. Bak yine burada da ne var? Yine burada da haram var. İsraf neydi? Haramdı. Adam kadın karışık oynamak neydi? Haramdı. Peki mahremiyet gözetiliyor mu? Gözetilmiyor. Kılık kıyafete dikkat ediliyor mu? Ona da dikkat edilmiyor. Bak hepsi bir düğün yapıyoruz. Allah'ın emri, peygamberin kavli diye, peygamberin sünneti diye başlıyoruz ama arkası hep haram. Kılık kıyafet haram. Oynuyoruz haram.
Efendim, nişan merasimi yapıyoruz, haram. İçeriği haram. O kadar lüks, o kadar şatafat nedir? Haramdır. Şimdi böyle bir yuvadan, haramla bina edilen, haramla inşa edilen yuvalardan biz huzur bekliyoruz. Biz güya fatihler yetiştireceğiz. Fatihler bekliyoruz. Böyle bir yuvadan, böyle bir anadan, böyle bir babadan fatihler meydana gelir mi? Gelmez. Gelmez.